Ben kendimi açtım. Bu televizyonda da video çekiyorsunuz ya her türlü. Ama üst makamlara ulaşmıyor. Makam ne demektir? Sorar, makam ne demektir ya? Makam nedir biliyor musun? Makamlar şahsı korumak için değil, halkı korumak içindir makamlar. Türkiye şu anda kapitalist düzenin emeğinin altına girmiş. Demin arkadaş konuştu, haklı. Önce insanların alım gücünü zorlayacaksın. Şu anda insanlar ekmek alamıyor. Bir ekmek alan sekiz yüz sen mahkum veriyorsan çalanlara, zirvedeki çalanlara iş adamlar bir gece milyon dolarlar, milyon euro kazanıyor. Peki bu pandemi dönemi diyorsun. Pandemide kime ne yaptınız? Soruyorum hadi. Ne belediye yapıyor, ne devlet yapıyor, hiç kimse bir şey yapmıyor bu insanlara. Her gün dolar üstüne zam, her gün dolar üstüne. Biz niye dolarla mı insanlar yaşıyor? Hadi sorayım ben. Ben sana sorayım. Dolarla mı maaş alıyorsun?
Dolara maaş almıyoruz ama
E niye dolara endeks oluyorum? Niye, niye dolara gebe kalayım? Niye? Sebep ne? Kapitalist düzenin emeğinin altına girmişler. Suriyeliler geldi. Tamam, Suriyeliler açık ve geldi. Bütün esnafı herkesi dağıttı. Ustası da Suriyeli. Bilmem kimseye Türkiye'li iş yaptırmıyor. Niye? Niye? Sebep ne? Benim vatanımı niye başkasına dağıttırıyorsun? Niye başkasına peşkeş çekiyorsunuz? Bugün bugün belediyede su faturasını ödemeyen aile bile var. Bunu biliyor musunuz? Yok pandemi, pandemi. Pandemi bahane, her şey bahane. Her şey bahane. on sekiz yılın acısını yaşıyoruz şu anda. on sekiz yılın acısını yaşıyor bu devlet. Bu insanlar on sekiz yılın acısını yaşıyor kardeşim. Hadi benden bu kadar. Çok daha konuşurum ama.